Mısır hasatına başladık. Allah nasip kısmet ederse hasatımızı tamamlayacağız. Hayvanlarımıza yedirmek nasip etsin. Ee, şöyle diyeyim. Zor bir şartlarda yaptık biz bunu ama e, inşallah iyi olacak bundan sonra. Ne diyeyim başka? Evet, burası dokuz dönüm. Burası dokuz dönüm bir arazi. İşte e, yaklaşık e, üç saat falan sürüyor dokuz dönümü biçip de hasat etmek. E, bunu tek yerleştireceğiz bunu. Tekrar götürdük bunları, şimdi döktük. Onları tekrar kepçeyle toplanacak. E, şey haline getireceğiz. Kışın yedirmek için silaj haline getireceğiz.
Yem için, yem için. Bu hayvan yemidir bunlar. Sılaj oluyor bunlar. Bunlar sılaj olduğu için de işte yapıyoruz şu anda. Vatandaşın işte hayvanla yem üretiyoruz açıkçası.